Herkese merhabalar, hoş geldiniz dostlar. Bugün sizlerle beraber küçük bir market analizi yapacağız. Uzun zamandır market analizlerinde yoktuk ama şimdi başlayacağız. Buna istinaden hemen şuradan like'lar şu aşağıya geliyor herhalde ya da şuraya mı geliyor? Şuraya. Şurada, şu köşede bir yerde like var. Oraya basıyorsunuz hemen. Bunlar beni bir motive ediyor, bir motive ediyor. Beni bir mutlu ediyor, bir mutlu ediyor. Akıllara zarar. Yani öyle böyle bir şey değil yani. Oradan like, abone değilsen de bir abone olursun. Aşağıda bir yorum atarsan beni mutlu ediyor. Yani burada birisine daha fazla dokunduğumu hissediyorum. Yani şimdi burada birbirimize dokunamıyoruz, hissedemiyoruz. Ben buradan konuşuyorum, sen videoyu izliyorsun ama hani orada like'a basınca aa diyorum bak bu adam beni izlemiş, dinlemiş, bir şeye basmış, bir şey. Ya bir tepki vermiş diyorum. Yorumlara geliyorsun, yorum atıyorsun. Aa diyorum ya bir insana hayatına dokunmuşum diyorum. Ben ayrıca mutlu oluyorum. Bu yüzden şu aşağıdaki like'lara basmadan videoya başlamayalım. Hemen oradan basalım. Şimdi gelelim Bitcoin tarafında neler bekliyor bizi? Neler var? Nelerle karşı karşıyayız? Bunlara bir bakacağız. Öncelikli olarak günlük pariteyi açıyoruz. Bitcoin'de günlük tarafta tepede bir uyumsuzluk karşımıza gelmiş. RSI tarafında baktığımızda bir uyumsuzluk söz konusu burada. Peki başka neler var? Hemen şuraya bakalım. Bakın burada bir short bölgesi var. Bu nereden geliyor abi? Bu Fibonacci'yi 69K'dan 15K'ya çektiğinde logaritmik grafik olarak baktığımızda logaritmik Fibonacci seviyesi olarak 41K ile 38.900'lü seviyeler görünüyor. Bu aralık bir direnç bölgesi olarak karşımıza geliyor. Bu bölgeye aynı zamanda daha önce destek olarak çalışıp üstüne çıkarken de direnç olarak çalışmış bir bölge olarak karşımıza geliyor. Yani bunun adı SR Flip bölgesi olarak geçiyor. Bu bölge benim için Big Short denemesi yapılabilecek bir bölge olarak karşıma geliyor. Tabii orayı verirse. Vermeden de market al aşağı gidebilir. Bu seviyeleri de beraber çıkartacağız. Peki bu günlük seviyede karşımıza burası geldi. Destek bölgesi olarak ise 31.800'ler burada güzel bir destek bölgesi. Bu hareketin dibinden bu hareketin tepesine çekersek burada şurayı alsam daha bir tatlı olacak. Şu bölge 26.000'li seviyeler. Çünkü burada benim gözlemlediğim kadarıyla şu tepeyi kırması gerekiyordu. Bu tepeyi kırdıran hareket buradan başlıyor. Bunun dönüşü neresi günlükte? Müthiş bir seviye olan 33.700'lü seviyeler ilk destek bölgesi, altında ise 30.500'lü seviyeler var. Şimdi burada birkaç farklı durum var söz konusu olan. Burada altında kapanış gelmemeli dediğim yer var. Onun sebebini birazdan size anlatacağım. Bitcoin tarafında burada günlükte düşen bir hacim var. Düşük hacim iyi bir şey değildir. Ama iki durum var. Eğer ki bir direnç altında düşük hacim gelirse market yukarıya bir hareket yapmak ister.
Eğer ki bir direnç altında hacim düşüşü gelirse genellikle market o direnci kırıp swing failure pattern dediğimiz SFP'yi atıp geri aşağı yönlü hareket edebilir. Buradan eğer ki şu hareketi görürsek şu bölgelerde küçük zaman dilimlerinde bir konfirme arayıp bir short pozisyon alınabilir. Burada 38.900'lü seviyeler güzel bir direnç bölgesi. Günlük paritede görünen bu düşen hacimler, bu düşük hacimler bununla karşı karşıya gelebilir. Bakın daha önce de fiyat 35.000 36.000 seviyelerinde hacim düşüşü gelmiş ve sonrasında yukarı yönlü bir hareket gerçekleşmiş. Eğer ki şunu da görürsek yükselirken hacim tarafında bir düşüş gelirse bu da bir hacim uyumsuzluğu olarak karşımıza gelir. Bu biraz daha bizi short'a ikna edebilir. Yatayda geçirilen düşük hacim direncin üzerine swing failure pattern'ı anımsatır bize. Bu daha önce karşımıza gelmişti. Bakın burada hacim düşüyor ve yukarı yönlü bir hareket geliyor. Sonra tekrardan aşağı yönlü harekete devam ediyor bizim arkadaşımız. Şimdi Bitcoin tarafında bu günlük parite. Şimdi 4 saatliğe gelelim, ardından başka bir yere geçeceğim. 4 saatliğe geldikten sonra likidasyon haritasını bir analiz edelim. Likidasyon haritasında burada 37.600'lü seviyelerde 300 milyon dolarlık bir hacim var. Bu kuvvetli bir likidasyon bölgesi demek. Yani 37.600'leri fiyat isteyebilir, isterse niye bu neden geldi diyemeyiz. Çünkü 3 günlük baktığımda, yani bu ne zaman pazartesi bakıyoruz. Cuma günü öğlene kadar, hatta sabah saatlerine kadar olan yerde likidasyonun hafta sonunda özellikle birikmeye başladığı bir 37.600'lü 580'li seviye var. Buraya doğru likidasyon hareketi yapmak isteyebilir market. Bu likiditeyi alıp da çakılmak isteyebilir. Likidasyon tarafında ben bunu gördüm. Bakalım bunu biz grafikte destekleyebiliyor muyuz? 4 saatlik baktığımızda Bitcoin tarafında şu hareket karşımıza geliyor. Burada 37.600'lerde gerçekten bir direnç bölgesi var mı? Bakın burada bırakılan, şurayı alsam daha tatlı olacak, daha doğru olacak. Şurada bir likidite var. Burada bir likidite var. Bu likiditeyi fiyat almak isteyebilir. Yani bunun üzerine doğru bir hareket getirmek isteyebilir. Bu da şunu gerçekleştirir bize. Hop, aşağıya tam çıkaramadık, yukarıya. Burada bir kırmızı mum kapatışıyla beraber şu bölgede bir kırmızı mumla beraber aşağı yönlü hareket gelebilir. Bunu teyit etmek için şu fitillerin bir teknik var. Fitillerin üzerine range atmak. Bu fitilin üzerine range attığım zaman buranın gerçekten de direnç bölgesi olarak çalışabileceğini görebiliyoruz. 4 saatlik zaman diliminde bir likidite bölgesi olduğunda fark etmiş oluyoruz. Aşağı taraflarda kırılmaması gereken, yani altında kapanışın gelmemesi gereken bir seviye var. Burası 34.500'lü seviyeler. Buranın altında kapanışlar bizi üzecektir arkadaşlar. Eğer ki şuradan şu şekilde bir Fibonacci alırsak Bu 4 saatlik zaman dilimindeki destek bölgesinin 35.800'ler civarında olduğunu da görebiliriz. Yani şu bölgenin de markete long yönlü bakılabilecek bir bölge olduğunu da konuşabiliriz. Bu bölgenin özelliği ne? Bu bölgede daha önce bahsettiğim boğada çok kullandığımız SR Flip bölgesi. Yani önce dirençken sonradan desteğe dönüşmüş bir bölge. Bu bölgede bizim için bir SR Flip bölgesi. Yani bunun anlamı ne? Hemen size bunu Türkçe'ye de çevireyim. SR Flip konuşması kolay olduğu için kullanıyorum. Destek direnç dönüşümü. Bu bölge dirençken destek haline dönüşmüş bir bölge. Şu hareket gelirse şu bölgelerden bir short pozisyon kovalanabilir mi? Kovalanabilir. Şu araya çektiğimiz zaman tekrardan o bölgeler direnç bölgesi olarak görünüyor. Market tarafında şu anki durum şu. Bitcoin sabit, altcoin'ler pam pam pam. Ama Bitcoin hafiften bir aşağıya saldığında altcoin'ler çıtır çerez gibi dökülüyor. Peki bunun sebebi ne? Bunun sebebi Ethereum, BTC, Ethereum paritesi, altcoin'lerin paritesinin olmasının sebebi. Şu hareket aklınızda kalsın. Destek bölgesi gelirse de 35.800'ler güzel bir destek bölgesi. Yani şu hareket gelirse de long tarafından düşünülebilir, alınabilir. Bunun altında kapanış gelmemeli dediğim bölge 34.500'lü seviyeler. Buranın altında kapanışlar artık trendin yönünü düşüş yönüne çevirebilir diyelim arkadaşlar. Şimdi gelelim. Bunun yanında bakmamız gereken ne var? Bunun yanında bakmamız gereken altcoin'leri çoğunuz trade ediyorsunuz. Bunun için öncelikli olarak Ethereum tarafına bakmalıyız. Ethereum'da hareketini yapmış. Timur'un videolarda bahsettiği 2100 civarı direnç bölgesini test etmiş durumdaydı. Ethereum'da hala bir negatif uyumsuzluk söz konusu değil. Onu söyleyeyim 4 saatlikte. Günlük paritede ise yine bir negatif uyumsuzluk görünmüyor. Ama bunun üzerinde bir negatif uyumsuzluk oluşturabilip sonra düşebilir. Çünkü burada ağır bir likidasyon bölgesi var. Nerede burası abi bu likidasyon bölgesi? Hemen bunu da söyleyelim. Tamam, anladım. Çok zekiyim abi. Anladım, ben hızlı anlarım. Burası neresi? 2145'li seviyeler. Güzel bir direnç bölgesi. Bu bölgede likidite avına gelebilir Ethereum tarafında. O da şunu gerçekleştirmiş olur. Şu hareketi gerçekleştirmiş olur ama Ethereum'da long kovalamak short kovalamaktan daha çok kazandıracak izlenim var. Çünkü şu an hala tepeleri egale etmemiş. Destek bölgesi tamam birazcık aşağıda kalmış. Bu boğada genellikle karşımıza gelir. Şu bölge görünüyor ama burada şu üstteki kutunun da çalışma ihtimali bence gayet yüksek. Çünkü şu bölge Güzel bir bölge. Daha önce defalarca direnç olarak çalışmış bir bölge. Bunun üzerine atmış. Burayı desteğe çevirirse market buradan da yukarı yönlü harekete devam edebilir. Benim tahminim buradan alacağımız işlemin, şu bölgeden alacağımız işlemin, ama şuradan kalemi alalım. Bu bölgeden alacağımız işlemin scalp olarak kalacağı, bu bölgeden alacağımız işlemin ise daha çok swing olarak kalacağını düşünüyorum ben. Bu bölge 1800'lü seviyeler Ethereum'da güzel destek seviyesi. Üst tarafta ise 2150 üzerinde bir SFP yapıp tekrardan aşağıya yönelebilir. Altcoin'ler tarafında takip etmeniz gereken yegane grafik bence ağırlıklı olarak Ethereum BTC grafiği. Bu grafik bize çok kazandırdı. Bir önceki yayında arkadaşlarla konuşmuştum ben. Şu bölgenin güzel destek olacağını. Altcoin'leri tarafında bakıyorsanız bu bölge fliplenirse, yani şu hareketi yaparsa bu bölgeden bir altcoin alımı düşünülebilir, long'u düşünülebilir. Şu bölgeden bir hareket gelirse eğer yukarı yönlü daha swing, daha rahat bir altcoin alımı gelebilir. Veya bu bölgede trade ediyorsanız eğer Ethereum BTC pair trade edebilirsiniz. Yani bu bölge geldiği zaman, Ethereum'da 0.53 seviyesi geldiği zaman Bitcoin'e short, Ethereum'a long girdiğiniz zaman aynı kontrat büyüklüğünde bir ne yapmış olursunuz? Pair trade etmiş olursunuz. Bunun anlamı şu: bu bölge geldiğinde Ethereum'un daha çok yükseleceğini, Bitcoin'in düşeceğini veya sabit kalacağına işlemler almış olursunuz. Burada iki şekilde para kazanırsınız. Ethereum sabit kalır, Bitcoin düşerse bu parite yükseldiği için para kazanırsınız. Bitcoin yükselir, Ethereum düşerse para kaybedersiniz. Ama bu bölgede en çok para kazandıracak hamle şu olacaktır. Benim de alarmım var orada. Bu bölgede Ethereum longlarsanız Ethereum daha hızlı yükseleceği için, daha fazla yükselme ihtimalini barındırdığı için daha yüksek bir kazanç sağlayabilir arkadaşlar. Ethereum BTC paritesinde böyle bir durum söz konusu. Bunu büyük zaman diliminde gösterirsem buranın neresi olduğunu şöyle görürseniz daha bir iştahlanacağınızı tahmin edebiliyorum. Şu bölgelere kadar, hani en ihtimalle şuralara kadar fiyatın yükseleceğini düşünüyorum ben. 0.65'ler, bu da %20 civarında bir yükseliş getirecektir Ethereum tarafına. Bitcoin sabit kalsa, Ethereum yükselse de bizim için kar verecektir. Bu da Ethereum'da 2400'leri bizim karşımıza getirebilir arkadaşlar. Global piyasalara da hemen gözümüzün ucuyla bakarsak Nasdaq, Çağlar abinin kanal tedavisi. Şu hareketi bekliyorduk. Vermedi bize. Nasdaq burada artık direnci kırdı. Üstünde yol almak isteyecektir. Hedefleri artık 15.800'leri görebilir. Burada şu bölge 15.600'ler artık direnç bölgesi olarak karşımıza geliyor. Hala RSI devam etme isteğini gösteriyor. Çağlar abinin de bahsettiği Santa Rallisi karşımıza gelebilir. Santa Rallisi gelirse onu nasıl kullanabiliriz? Hemen şurada bakalım, kanal oluşturabilecek miyiz?
Bir kanal tedavisine girebilecek miyiz burada? Evet, baktığımızda şöyle güzel bir kanal söz konusu. Bu kanal içerisinde yukarı yönlü hareketine şu şekilde devam edebilir. Santa rallisi olarak karşımıza gelir. Aralığın 15'i 20'sine kadar devam edebilecek bir ralliden bahsediyoruz. Hemen DXY tarafına bakalım. DXY bizi çok fazla ilgilendirmiyor ama gene de karşımıza gelen paritede şu bölge kuvvetli direnç bölgesi olarak çalıştı. 106.9. RSI soğutursa eğer burada 109'lar civarında bir hareket gelebilir ama bu hafta içinde gelir mi? Gelmez. Ben bu hafta içinde şu aralıkta 0.5 seviyesinde takılmasını bekliyorum DXY tarafında. Bu da doların üzerindeki baskının bir nebze atılacağını gösteriyor. Altın tarafında çok soru vardı. Altın şurada çok pahalı demiştik. Altının biraz ucuzlaması gerekiyordu. Altın ucuzluğa girmiş. Altında indirim nereye kadar devam edecek? 1880'li seviyeler güzel bir indirim bölgesi. Bu bölgede indirimi yakalarsanız eğer altında güzel pozisyonlar alınabilir. Altın tarafında hala yukarı yönlü iştahın devam ettiğini konuşuyoruz. Petrole bakmayacağım. Ona Çağlar bakmıştı bir önceki yayınlardan. Not alabilirsiniz arkadaşlar. Evet, hızlı bir analiz oldu. Çok konuştum. Kesmeden konuştum. Bu grafikleri kendi grafiklerinize ekleyebilir. Bakış açısı olarak kendinize bir yer edinebilirsiniz. Unutmayın, bir trader'ın bias'ı yoktur, bir trendi vardır. Trend yönünde hareketler alır. Trendin direnç bölgesi geldiği zaman hedge'ini alır. Destek bölgesi geldiği zaman long'unu hedge'ini alır. Destekte ayıcı, dirençte boğacı olunmaz arkadaşlar. Kendinize çok çok iyi bakın. Güzel günler diliyorum. Görüşmek üzere.